Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kadir, kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Pet Simulator 99'un ikinci bölümündeyiz. Bu arada bana bu petleri hediye eden arkadaşıma teşekkür ediyorum. Oyuna dün böyle biraz gelişmeye çalışırken bir anda geldi. Bana bu petleri hediye etti. Kendisinin ismini şöyle şuraya bir yere koyarım. Çok teşekkür ediyorum ona. Bayağı bir gelişmemi sağladı bu petler. Şöyle verdiği petleri göstereyim arkadaşlar. Şu 9-10 tane peti o verdi. Şunu ben aldım. Şimdi biraz pet çıkaracağız arkadaşlar. Bakalım neleri çıkaracağız. Çok merak ediyorum. Bayağı bir iksir miksir çıkardım. Enchant çıkardım. Bu arada oyunda şöyle göstereyim. VIP aldım. Ondan sonra başka görevleri falan yapıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Oyun çok keyifli geldi. Dün bayağı sardı. Gece 2'ye kadar falan oynadım yani. Şöyle hemen gelelim yumurtalarımızı açalım. Bu arada nerede benim şey ya? Şuradan hemen alayım hoverboard'umu. Niye hoverboard'um çıkmıyor? Heh. Şöyle hemen geldik arkadaşlar. 54'ün hepsi açılmış oldu. Hemen şöyle bir açayım bakayım ne çıkartacağız. Hadi güzel bir şey. Click open. Hadi hadi. Kardan adam. Huu. Aa, Yeti'yi çıkardım arkadaşlar direkt. Bakalım şunu çıkarabilecek miyiz? Hemen 3 tane daha açalım. Hadi güzel bir şey. Kardan adam ve husky çıktı lan. Hadi bakayım şöyle gökkuşaklı bir şey çıkar. Hep kardan adam çıktı komple. Şuradan bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Hadi lan yine husky, kardan adam. Birkaç tane açacağım arkadaşlar arka arkaya. Şöyle aslında üçlü değil çoklu yumurta açma vardı. Onu alsam mıydım ki acaba? Neyse dur bakalım. Yine husky çıktı. Çok merak ediyorum ya. Güzel bir şey çıkaramayacak mıyım ben ya? Şans da yok gerçi. Oo, Yeti çıktı. Bir Yeti daha çıkardım. Bu arada bunların güçlerini de merak ediyorum. Kaç acaba? Bir Yeti daha çıktı. Çok güzel. Çünkü oo, bir Yeti daha çıktı. Keşke bunları da böyle diğer oyunlardaki gibi 3 tanesi çıkınca birleştirebilsek ne güzel olur. Şöyle hemen bir tane daha bakayım. Ya hep kardan adam çıkıyor. Bir tane bir şey çıkarmak istiyorum artık. Şans falan almadım arkadaşlar bu arada. Pahalı çünkü. Belki alırım. Ama şu an almadım. Husky çıktı. Bu arada arkadaşlar bu oyunda bayağı bir gelişeceğim. Ve sizlere kanalıma abone olanlara şöyle eğer bu videonun altına da yazarlarsa ekleyip kendilerine elmas ve pet hediye edebilirim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ya, bu kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın o yüzden. Şöyle açıyorum arka arkaya ama yeni başlayan arkadaşlar en azından yardımcı olur. Daha çok güzel petler çıkardığım zaman onları da komple hediye edeceğim yani. Artık bu oyunun canlı yayını falan açmayı da düşünüyorum. Yani başka da bir şey çıkaramadık ya. Allah Allah. Sürekli Yeti. Tamam, Yeti güzel ama kardan adam yaramaz ama Yeti güzel de şöyle hadi ama ya güzel bir şey çık.
İlla şansla mı almamız lazım yani? Neyse biz de parayla satın alırız ya petleri. Dur bakayım. Hadi bakayım bir şeyler çıkacak mı? Çıkmıyor. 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 Deli gibi yumurta açıyorum ama çıkmıyor. Hadi bakayım şuradan hemen kardan adam. Şuradan hemen bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Güzel bir şey hadi ya. Üf, yeter kardan adam. Şundan onlu pet. Maalesef. Dur şöyle biraz gezintiye çıkalım. Pet Simulator X'ten bir şey transfer edemiyorum. Mailbox çok yakında. Enchantlarım, hoverboard. Uuu, VIP bölümüne bak. Sabah sabah yine dolmuş maşallah. Arkadaş VIP aldık ama VIP bölümünde de kasmak çok zor ya. Bu ne, herkes burada tıklım tıklım dolu ya. Şöyle hemen 3 tane enchant topla diyor. Bir tane para kavanozu kır diyor. Ha, şurada petlerimi hemen değiştireyim. Şu hediyemi alayım. Şöyle oyun bayağı dolu. Dolu dolu yani. Öyle böyle değil. 9.77K'ymış. Aa, Careful Yeti. Ha, Husky. Tamam, pardon. Şöyle en iyilerini tak yok maalesef. Direkt kendim çıkartıp ekleme yöntemiyle. Neyse yine bayağı bir yeti çıkardık ya. Pazardan alırız ya biz de, ne yapalım, çıkmıyorsa yapacak bir şey yok. Şöyle hemen bir ışınlanalım arkadaşlar. Şöyle nereye gidecektik? 41'e kadar bir ışınlanma gerçekleştirelim. Hoppa! Şu özelliği çok sevdim ya. Direkt ışınlanıyor ya, onu çok sevdim. Arkadaşlar görevlerimden bir tanesi kavanoz kırmaktı. Bir tane daha şöyle hemen kavanozu koyayım. Nerede lan kavanozum? Heh. Nereye geldi? Heh. Buraya geldi. Şunu ben bir doldurayım. Ondan sonra bunu bir kırayım. Bir tane daha görevim var çünkü. Bunu da yapacağım. Bu arada 3 tane de enchant toplamam gerekiyor. Başka bir şey. Brick 400. Neyse bu da az kalmış. Şu görevleri yapayım. En azından rank 3'e geçeyim. Bir kere daha sıfırlayacağım. Şu haritaları bir ilerleteyim de ondan sonra sıfırlayacağım arkadaşlar. Daha bir şeyler geldi ama iksir geldi. İksirlerden şöyle join iksirini basayım. Damage potunu basayım. Şu seviye 1 iksirleri bir basacağım ya. Bunları bir kullan kardeşim. Bu kadar iksire ne gerek var yani. Şöyle hemen hızlı hızlı şunları toplayalım. Yani petler adam arkadaş sağ olsun bayağı bir pet verdi ve o petler de bayağı güçlü. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Gelişmemi bayağı sağladı. Ama yine de şöyle ben toplamaya devam edeyim. Şu kutuyu doldurayım lan, şunu bir toplayayım. Şu çok güzel oluyor. Sonra şu join jar yazan şeyi arkadaşlar görev olarak veriyor. Bu arada kendisi de düşebiliyor ama şey de alabiliyorsunuz. Şuradan düşenlerden de alabiliyorsunuz. Şöyle TNT koyacağım bak. Şunu bir patlatayım. TNT şuraya bir tane TNT koyacağım. TNT çok keyifli oluyor. Huu, hepsini patlattım. <laughs> Çok keyifli ya. Lan bütün cücük mücük hepiniz şuraya toplanın da şunu bir patlatın. Bak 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 bak. Kaç tane var, hepsi patlatamadılar ya.
Buradan bayağı bir şey çıkacak. Şunların hepsini toplamam lazım. Hadi. Uhu. Evet, bir tane enchant çıkardım. Arkadaşlar. Şunlardan bir enchant çıktı sadece ya. Daha enchant çıkartmam lazım benim. Neyse şu join jar'ı falan bir patlatayım. Bir görev daha yapmış olayım. Bu arada arkadaşlar haritanın gizli şöyle şeyleri var. Ben bunları bazen toplamayı unutuyorum. Bak buraya bir tane gizlenmiş. Hemen şunu alayım. Yalnız çok yavaş yürüyorsun ya. Keşke hoverboard'la mı geçseydim. Şuraya saklanmış bir petçik var. Bu ne işe yarıyor lan? Ne işe yarıyorsun sen? Ha yok, bir işe yaramıyor. Neyse hadi toplayın toplayın. Daha işimiz var hadi. Toplayın toplayın lan, toplayın, çalışın köleler. Evet, kutumuzu, büyük kutumuzu açtık. Şimdi hemen şuradan şöyle geçelim. Şuradan 750K'ya yeni haritaya geçelim arkadaşlar. 42. bölgedeyiz. 43'e geçeceğiz. Şurada bir görev geldi arkadaşlar. Pot bulacağız. Oha, bu taraf buzda kayıyor. Aha, haritanın bu tarafı buzda kayıyor, bu tarafı. Cehennem, bu nasıl? Lan kutu üstümde çıktı, içinde kaldım. Baga bak. Lan içinde ölüyordum az daha. Neyse hemen bir görev yapalım şöyle. Şuradan bir flag kullan diyor bana. Tamam kardeşim, hemen kullanalım. Şöyle join flag kullanayım bir tane. Evet, görevi aldık. Bu daha fazla bayrak para artışını sağlıyor. Ödül geldi. Şunu alayım, şunu alayım. Oba, elmasları aldık ödüllerden. Şimdi ne diyor? Collect 4 tane kitap topla diyor. Oha, 3 tane de pot topla diyor. Neyse çıkartırız onu da bir şekilde. Şöyle bakayım. Şu 5 dakika şu flag'ı bekleyeyim. Burada boşa gitmesin bu flag. Heh, şöyle hemen biraz daha topla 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 topla. Toplayalım arkadaşlar. Bayağı güzelmiş ya. Bu taraf cehennem, bu taraf şey gibi lan. Nasıl bir harita yaptınız? Güzel bir harita oldu. Evet, bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Görev mörev yaptım ama artık sanırım bir rabbit atmam lazım. Bir rabbit çekeceğim ama önce şöyle bir biraz yumurtada para harcayalım. Bakalım yeni yumurtalardan ne çıkartacağız. Hadi be. Hellrock. Oy, çok güzel yumurtalar var. Buradan bir şey çıkar gibi geliyor. Dur bakalım. Buradan bir şey çıkaracağız gibi. 3 tane daha satın al. Oy, Three-Headed Dragon çıktı arkadaşlar. %4'lüğü çıkardım. Çok güzel. Hadi bakayım. Bir iki tane daha çıkarsam ondan çok güzel olur. Şöyle biraz deneyeceğim. Hellrock çıktı. Oo, Phoenix çıktı. Arkadaşlar Phoenix'i de çıkardım. Çok iyi. Hadi bakayım bir tane daha Phoenix bir şeyler çıkartır mıyız diye düşünüyorum. Umarım çıkartırım. Çünkü bir rabbit çekeceğim. Rabbit çekmem lazım. Çok ilerleyemiyorum çünkü rabbit çekmeyince arkadaşlar. Rabbit çekeceğim bir tane ama dur bakayım biraz daha yumurta açayım. Bol yumurta açmalı bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha açılacak çok şey var ama 56.dakini açıyoruz. Hadi bakayım. Ya hadi birkaç bir şey daha çık ya.
Hadi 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 gel. Gel gel gel. Cybertooth mu? O ne ya? Arkadaş iyi bir şey açtık diyorum. Heh. Hellrock çıktı. Hadi bir iki tane daha. Arkadaş hep aynısı çıkmasın yeter daha. Şöyle. Ooo, three head. Tamam, çok iyi. Bir tane daha çıkardım. Bir ondan bir ondan çıkardık. Cyber Tiger çıktı. Hadi. Hadi. Hadi be. Şöyle bir tane daha. Heh, açıyoruz açıyoruz açıyoruz. Ulan bir şans dileyin arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bir like atın. Şans olsun bu bize. Şöyle. Bir tane daha. Yok be. Cyber Tooth Dragon Tiger çıktı yine. Aa, Join Jar geldi. Bir tane daha kutu kazandım. Hehehe, ne güzel. Pet açarken kutu kazandık. Hadi ama ya Hellrock. Lan hadi. 50.000 tane yumurta açtık ya. Şöyle heh. Şuradan bir tane daha. Çıkmayacak mısın ya hadi ya. Allah'ım ya Rabbim, satacağım lan sizi. Hepinizi satacağım oğlum. Oh! Three Head Dragon çıktı bir tane daha. Hadi hadi bir güzel bir şey daha çıksın. Cybertooth Tiger çıktı. Ya bir... Oh! Phoenix çıktı bir tane daha. Tamam, petlerimizi takalım artık. Şunları sat kardeşim. Bırak. İki tane Phoenix çıktı. Three Head Dragon bir tane daha çıktı. Çok iyi. Bakayım nasıl duruyorlar. Gayet güzel. Evet şuradan. Evet arkadaşlar, sanırım Rabbit'i bu videoda yetiştiremeyeceğim. Ben biraz daha kasayım. Rabbit yapacağım. Bir sonraki Rabbit çünkü 50. haritada açılıyormuş. Onu bilmiyordum ben. Neyse, öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki harita 50'ye gelene kadar biraz kasmam lazım. Çünkü haritalar biraz pahalandı ve benim petlerin güçleri biraz tırt olmaya başladı gibi. Neyse biraz da pet falan satın alırım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.